Dinler ha. Aslan çok. Allah'ın dostları aslana binerdiler. Yılanı da aslana kamçı yapardı. Evliya Allah'tan birisi öyle. Birisini duydular, çok büyük velidir, şudur budur. Geldiler kapısına. Karısı açtı kapıyı. Dedi Efendi Hazretleri evde mi? Ne Efendi Hazretleri dedi, salağın biri dedi. Siz de dedi onu dedi amma adam zannettiniz. Nereye git dedi falan herif. Allah Allah. Yanlış kapıya mı geldik? Adresi öğretene darılıyor gidiyor. Ya doğru kapı dedi. Onun karısı öyle dedi. Öyle çok var evliya Allah'tan. Karısından dayak yiyen, karının belalarına sabreden. Adamın da itikatı şey oldu yani. Dedi ki bu nasıl evliya Allah'tan karı ne biçim bağırır, aleyhinde konuştu falan. Biraz gitti bir de baktı. Mübarek geliyor. Aslana binmiş. Yılanı da dedi o evde gördüğüm var ya, ona sabretmekten dedi bu makama erdik de. Bazı adamı karı evliya yapar. Misalleri var. Ne yapacaksın? Sabredersen, çekersen evliya olursun. Boşarsan eşkıya olursun tabii. Boşarsan bir şey yok. Ben bu karıya dayanamıyorum tamam ama evliya olamazsın. Sabredersen evliya olursun. Bak Allah'ın dostları ne alamet. Hazreti Sefine Resulullah'ın azatlısı sallallahu aleyhi ve sellem yolunu kaybetti. Aslanla karşılaştı. Aslana ne dedi biliyor musun? Ene sefinetü mevla Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Resulullah'ın hizmetçisi, azatlı kölesi Sefine'yim. Yolumu kaybettim dedi. Aslan geldi, kedi gibi sürünüyor. Bindi. Aslan böyle böyle kuyruğuyla. Bindi, aslan onu getirdi kafileye. Koydu. Nasıl dinliyor? Allah'ın dostlarına aslan bir şey sökmez. Allah'tan korkandan her şey korkar. Men khâfallah khâfe minhu kullu şey. Her şey korkar. Men lem yekâfillah. Allah'tan korkmayan khâfe min kulli şey. Her şeyden o korkar. Sinek vız etse beni mi sokacak? Allah'tan korkmuyor ya. Her şeyden korkar. Allah'tan korkan korkmaz. Evliya Allah'tan birisi. Aç aslanların önüne attılar. Mısır hükümdarı. Büyük bir zat. İsimleri kalmıyor kafamda. Rabıta kitabında yazmışım. Aslanlar aç ha! Bazı aslan bir şey yapmaz. Neden biliyor musun? Tok olduğunda. Yeni yemişse niye parçalasın seni? Kaç tane aslan aç! Attılar mübarek.
Bakıyorlar uzaktan. Bütün aslanlar geldi. Kedi gibi. Sürünüyorlar, ziyaret ediyorlar, gidiyorlar. Ziyaret ediyorlar, gidiyorlar. Çıkarın bunu dedi, bu nasıl bir şey ya? Çıkarttılar. Millet soruyor. Efendi Hazretleri, aslanlar size yanaştığında ne hissettiniz? Yahu dedi, bunların salyası diyecek bana ya, abdeste namaza zararı var mı yok mu fıkıh meselesini dedi düşünüyordum. Allah Allah, Allah Allah. Adamın düşündüğüne bak, aslanlar gelmiş yanına, aç aslan diyor ki, bunların salyalarının fıkıhtaki hükmü hakkındaki ulemanın ihtilafı hakkında kafa yoruyordum. Adam diyor, yani necaset midir değil midir, yoksa aslan yanaşmış yanaşmamış zaten <laughs> hiçbir alakası yok adamın aslanla falan. Bunlar böyle dostlar. İbn Ömer radıyallahu anh yolda dediler canavar yolu tıkatmış. İşte aslan, ejderha neyse. İndi. Kimse ödü kopuyor, kimse yanaşamıyor. İbn Ömer geldi, kulağını çekti şöyle. Gitti. İbn Ömer geldi radıyallahu anh dedi ki ben Resulullah'tan işittim sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer insanlar hakkıyla Allah'tan korksaydılar her şey onlardan korkardı. Velakin onlar Allah Teala'dan korkmuyorlar, yaratıklarından korkuyorlar. Onun için her şeyden korkuyorlar. Şimdi
Doldur sofi çay doldur, çay doldur da içelim. Doldur sofi çay doldur, çay doldur da içelim.